Alanya'da üreterek dünyanın dört bir yanına alüminyum doğrama ve dış cephe kaplama sistemleri ihracat yapan Mehmet Gök'e ait 4 çalışan, Kovid-19 nedeniyle mahsur kaldıkları Nijerya'dan alınarak Türkiye'ye getirildi. Dünyanın dört bir yanında ülkesi ve milletinin kalkınması için üreten ve çalışan MÜSİAD üyeleri de koronavirüs nedeniyle ihracat ve montaj için gittikleri ülkelerde mahsur kalmalarına Türkiye müsaade etmeyerek 4 kişiyi ülkeye getirdi. MÜSİAD Alanya Şubesi üyesi Mehmet Gök'e ait firma Alanya'da üretip dünyanın farklı noktalarına ürünler satıyor. Bu çerçevede salgın öncesinde aldığı bir siparişi Nijerya'nın başkenti Abuja'ya 4 personeliyle gönderen Gök'ün personelleri Hüsamettin Tepe, Ali Vargün, Bilal Karadağ ve Yücel Şentürk salgın çıkınca o ülkede mahsur kaldı. MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy'un AK Parti İlçe Başkanı Mustafa Toklu ile yaptığı istişarenin ardından konu Alanyalı Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'na iletildi. Olaya el koyan Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun talimatlarıyla 4 kişi Türk Hava Yolları'na ait uçakta Türkiye'ye getirildi. Yapılan nakil operasyonuna ilişkin değerlendirmelerde bulunan MÜSİAD Alanya Şube Başkanı Mustafa Durusoy, ülkesi ve milletinin kalkınması için üreten ve çalışan MÜSİAD şubeleri olarak MÜSİAD Alanya Şubesi üyelerimizin de Alanya'da üretip dünyanın farklı noktalarına ürün satan ya da üreten iş insanları var. Alanya'da bulunan fabrikasında üretip dünyanın farklı ülkelerinde uygulama yapan üyemiz Mehmet Gök'e ait Meha Grup Yapı yaklaşık 4 yıldır Nijerya'ya ürün satıp aynı zamanda montaj yapıyor. Yaklaşık 6 aydır kesintisiz montaj yapan firmanın 4 çalışanı montajlarının bitmesine rağmen 20 gündür Kovid-19 sebebiyle iptal edilen yurt dışı seferlerinden dolayı Nijerya'nın başkenti Abuja'da mahsur kaldı. Üyemizin bize durumu iletmesinden sonra MÜSİAD Alanya Şubesi olarak girişime başladık. Bu süreçte aktif rol alarak 4 hemşerimiz ve çalışanımızın ülkemize getirilmesi için girişimde bulunarak büyük pay sahibi olan AK Parti İlçe Başkanı Mimar Mustafa Toklu'ya, MÜSİAD Genel Merkezi'ne ve dünyanın dört bir yanında vatandaşımızı yalnız bırakmayarak çalışanlarımızın ülkemize getirilmesini sağlayan Antalya'mızın gururu Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na ve ekibine şahsım, üyelerim ve yurt dışından gelen çalışanlarımız adına teşekkür ediyorum. Çalışanlarımız sağlık kontrollerinin ardından Aydın'da bir devlet yurdunda karantina süreci sona erinceye kadar bekleyip daha sonra ailelerine kavuşacaklar dedi.